Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, eğer bu videonun sonunda siz de aynen böyle bir işlem yapmak istiyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videonun sonuna kadar size bu stratejiyi öğreteceğim. Arkadaşlar, kusursuz bir strateji. Gerçekten ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Dostlarım, lütfen videomuza başlamadan önce videomuza bir like atın ve eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Çünkü like'larımızın sayısı çok az. Lütfen videomuzun başında bir like atın ve ondan sonra videomuza başlayalım. Bakın dostlarım, ben bunları siliyorum ve bu işlemi nasıl açtığımızı size anlatıyorum. Arkadaşlar bakın buraya. Burada bizim bir düşüş dalgamız var. Ben bu stratejiyi size bir örnekle öğretmek istiyorum ki daha iyi anlayabilirsiniz. Bakın dostlarım, bizim ilk önce bir düşüş veya yükseliş dalgamızın olması gerekiyor. Burada bizim bir düşüş dalgamız var. Görüyor musunuz? Şu şekilde. Bizim bu dalgamız oluştuktan sonra fiyatımız bir belirsizlik haline giriyor. Şu şekilde. Dostlarım, bu belirsizlik haline girdiği noktada bu en son dipi kırdığı zaman burayı görüyor musunuz? Bu en son dipi kırıyor. Yani burada bu belirsizlik hali başladığı noktayı kırdığı zaman bizim stratejimiz devreye giriyor. Fiyat birazcık aşağı geldiği zaman artık biz fiyatın bu belirsizlik halinden çıktığını görüyoruz. O zaman yapmamız gereken bir şey var. Dostlarım bakın, ben bunu siliyorum. İlk önce buradan kanalımı alıyorum. Bakın görüyor musunuz? Kanalımı alıyorum. Ve bu belirsizlik halinin başladığı yerden bittiği yere kadar dip ve tavan olarak çekiyorum. Görüyor musunuz? Burası bizim fiyatımızın belirsizlik haline dönüşen noktası. Evet dostlarım. Şimdi fiyat bu belirsizlik halinden çıktığı zaman aşağı noktalarda fiyatın hangi noktadan geri dönebileceğini tahmin edebiliriz arkadaşlar. Bakın dostlarım, ben yine Gann Box'ımı alıyorum. İlk önce bunun ayarlarını şu şekilde yapmanız gerekiyor. Geçtiğimiz videolarda anlattım. Bakın dostlarım, bu aşağıdaki çizgilerin hepsini kapatacaksınız. Görüyor musunuz? Bu yukarıdaki çizgilerden de sadece 5 tane tuşu açmanız gerekiyor. 0, 1, eksi 1, eksi 0.78 ve eksi 1.272. Bu 5 tane çizgiyi açmanız gerekiyor. Renklerini de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz.
Evet dostlarım, biz fiyatı bu durumda yakaladığımız zaman stratejimizi kullanabiliriz. Nasıl? Şimdi Gann Box'ımı alıyorum ve size söylediğim ayarları yaptıktan sonra bakın bu kanalın midline'ından, tam bu kanalın ortasından, görüyor musunuz? Tam bu kanalın ortasından çekiyorum ve birinci dalgamızın başladığı noktaya kadar getiriyorum. Gördünüz mü dostlarım? Bakın. Kanalın midline'ından başladım ve ikinci çizgimizi de bu ilk dalgamızın başladığı noktaya koydum. Dostlarım, gördüğünüz gibi aşağıda bize 3 tane çizgi veriyor. Bu 3 tane çizgi bizim için gerçekten çok önemli. Bu 3 tane çizginin herhangi birinden fiyatımız geri dönebilir dostlarım. Tamam mı? Bakın gördüğünüz gibi bizim fiyatımız ilk kez buraya küçük bir reaksiyon göstermiş. Ama ikinci çizgimize geldiği zaman demin size gösterdiğim gibi burada güzel bir işlem yakalayabilirdik. Gördüğünüz gibi çok büyük bir yükseliş yaşamış. Ondan sonra yine fiyat aşağı gelmiş. Yine birinci çizgimize çok güzel bir reaksiyon göstermiş ve buradan da bir yükseliş yaşamış. Ondan sonra fiyat aşağı geldiğinde bakın dostlarım, yine bizim bu ikinci çizgimize çok güzel bir şekilde nokta atışı yaparak bakın burada bir işlem, stop loss aşağı çizgi ve şöyle bir işlem yakalayabilirdik. Bu arada arkadaşlar, hangi çizgide işleme girerseniz bir aşağı çizgiye stop loss'unuzu koyabilirsiniz dostlarım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güçlü ve kaliteli bir strateji ve uygulaması da çok basit. Çünkü hiçbir indikatör falan gerekmiyor. Sadece bir kanal ve Gann Box kullanarak bu stratejiyi grafiklerde kullanabilirsiniz. Şimdi gidelim ve başka örnekler de sizlere göstereyim. Evet dostlarım, şimdi Bitcoin'in grafiğine geldik ve burada da size yine örnekler göstereceğim. Bakın buraya, bizim burada fiyatımız bir yükseliş yaşadıktan sonra bir belirsizlik haline dönüşmüş. Ve bu belirsizlik halini kırdıktan sonra benim stratejim devreye girebilir. Dostlarım, ben ilk önce bu belirsizlik haline dönüşen noktayı bir kanal olarak şu şekilde kendime çekiyorum.
Aynen böyle. Gördüğünüz gibi bizim bu kanaldan önce bir yükseliş dalgamız var. Şimdi size söylediğim gibi Gann box'ımı alıyorum. Birinci çizgimi bu kanalın midline'ına koyuyorum ve ikinci çizgimi de bu yükseliş dalgasının başladığı noktaya koyuyorum. Bakın dostlarım. Bunun ortasına koydum ve şimdi bu dalganın başladığı nokta şurası. Şuraya kadar getirdim arkadaşlar. Bakın. Tam bu dalganın başladığı noktaya koydum. İlk çizgim bu kanalın midline'ı ve ikinci çizgim ise bu yükseliş dalgasının başladığı nokta. Bakın dostlarım, fiyatımız geliyor. Birinci çizgimize geldiği zaman bakın dostlarım, günlük grafikte analiz ediyoruz. Tek bir candle'dan nokta atışı yaparak bir düşüş yaşıyor. Bakın görüyor musunuz? İlk çizgimize nokta atış yapıyor ve düşüşünü yaşıyor. Ondan sonra fiyat gidiyor. İkinci çizgimize de yine nokta atışı yaparak bir reaksiyon gösteriyor. Dostlarım, bu çizgilere fiyatın reaksiyon göstermemesinin ihtimali çok az. Çünkü bu çizgiler gerçekten çok güçlü destek ve direnç haline geliyor ve her zaman reaksiyonlar görebiliriz. İkinci çizgimize de yine nokta atış yaparak bir reaksiyon göstermiş. Ama üçüncü çizgimiz arkadaşlar gerçekten çok büyük bir reaksiyon göstermiş ve adeta fiyat üçüncü çizgimize geldiği zaman yerle bir olmuş. Yani burada bir işleme girdiğimiz zaman stop loss'umuzu bu çizgi en son çizgi olduğu zaman biz bunun birazcık arkasına koyuyoruz ve gördüğünüz gibi şöyle bir işlem yakalayabilirdik arkadaşlar. Gerçekten çok klas ve güçlü bir strateji. Ve aynı zamanda fiyat bir kez daha bu üçüncü çizgiye geldiği zaman yine buradan ileri gidememiş ve buradan yine bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Şuraya bakın dostlarım, bizim fiyatımız şu noktadan bir düşüş başlamış ve burada bir düzeltme yapmış. Bu bizim için sayılmıyor. Ama buradan direkt olarak bir düşüş başlamış ve burada bir belirsizlik haline dönmüş. Ben burada bu belirsizlik haline dönüşen noktayı bir kanal olarak kendime çekiyorum. Bakın şu şekilde şu noktayı kendim için çektim. Görüyor musunuz? Şimdi dostlarım, yapmam gereken şey çok basit. Gann box'ımı alacağım. Birinci çizgimi bu kanalın bu ortasına, yani midline'ına ve ikinci çizgimi ise bu dalganın başladığı noktaya koyuyorum. Bakın buradan başlıyorum ve bu dalganın başladığı noktaya kadar getiriyorum.
Vay vay vay. Bakın dostlarım. Fiyat bizim birinci çizgimize geldiği zaman şöyle bir yükseliş yaşamış dostlarım. Bakın %32'lik bir yükseliş yaşamış dostlarım. Ve ondan sonra fiyat ikinci çizgimize geldiğinde, bu arada dostlarım bakın ikinci çizgimize daha gelmeden birinci çizgimize kaç kez reaksiyon göstermiş bir sayalım. Bakın bir kez, iki kez, üç kez, dört kez, beş kez, altı kez, yedi kez ve 8. kere bu çizgimizi kırmış arkadaşlar. Bu bizim stratejimizin nasıl güçlü olduğunu bize gösteriyor. Ve ikinci çizgimize de geldiği zaman yine bir kez burada reaksiyon göstermiş. Bakın nokta atışı yapmış ve tek bir candle'la %10'luk bir, bakın arkadaşlar ben bu candle'ın üzerinde durduğum zaman şu sağ köşede yukarıda yüzde kaç olduğunu görebilirsiniz. %10'luk bir yükseliş yaşamış. Yani nokta atışı yapmış, yükselişini yapmış. Sonra yine gelmiş, bakın burada yine nokta atışı yaparak yine bir yükseliş yaşamış. %8'lik bir yükseliş yaşamış ve ondan sonra fiyat bir kez daha pullback yaptığı zaman artık bomba gibi bir yükseliş yaşamış. Bakın bizim bu ikinci çizgimizden %100 bir yükseliş yaşamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gerçekten bu strateji hakkında ne söylersem bu stratejiyi övmeye yetmez arkadaşlar. Sadece ben örnekleri sizlere gösteriyorum ve artık yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Bu strateji hakkında ne düşündüğünüzü bana söyleyin. Bu arada bu stratejinin çalışmadığı çok az yer var arkadaşlar. Yani siz eğer benim söylediğim şeyleri göz önünde alırsanız, yani bu kanalı doğru çekerseniz ve bu kanaldan önceki dalgayı da doğru bulursanız, yani hangi noktadan başlamış, hangi noktaya kadar gelmiş, bunları eğer doğru teşhis ederseniz bu çizgilerin birinin çalışmama ihtimali çok çok az. Gördüğünüz gibi bizim burada ilk çizgimiz 8 kere reaksiyon göstermiş ve ikinci çizgimiz de 3 kez reaksiyon göstermiş ve üçüncü kezki reaksiyonu %100'lük bir yükseliş yaşamış arkadaşlar. Onun için bu stratejinin kıymetini bilmeniz gerekiyor. Dostlarım son bir örnek daha sizlere gösteriyorum ve ondan sonra her şey size bağlı. Grafiğe gideceksiniz ve orada bir sürü pratik yapmanız gerekiyor. Bakın dostlarım bizim burada fiyatımız bir yükseliş yaşıyor ve hemen ardından gördüğünüz gibi bir belirsizlik haline dönüyor. Biz burada bu belirsizliğin başladığı noktadan, bakın dalgamız buradan başlamış, buraya kadar gelmiş ve bu noktada belirsizliğimiz başlamış ve bu noktada bitmiş. Ben kanalımı çekiyorum.
Gördünüz mü? Bu noktada belirsizlik halimiz başlamış ve bu noktada bitmiş. Bu kanalımız kırıldığı zaman dostlarım, bu arada bu tavan tam kırıldığı zaman biz Gann box'ımızı çekmeyeceğiz. Çünkü niye? Çünkü fiyat birazcık yükselebilir, sonra yine bu kanalın içine girebilir. O zaman bizim kanalımızın tavanı bu değil de bu nokta olabilir. Onun için biz bu kanal kırıldıktan sonra biraz bekleyeceğiz ve fiyat birazcık yükseldikten sonra o zaman kanalımızın bittiğinden emin olacağız ve o zaman Gann box'ımızı çekebiliriz. Şimdi burada ben Gann box'ımı alıyorum ve bu kanalın midline'ından bu dalganın başladığı noktaya kadar çekiyorum. Bakın dostlarım. Bunun midline'ı ve bu dalganın başladığı nokta. Bu bizim stratejimiz. Dostlarım, fiyat yukarı geldiği zaman bakın ilk çizgimize reaksiyon göstermemiş. Bu arada dostlarım, biz bunu günlük grafikte analiz ediyoruz. Evet, günlük grafikte tek bir candle'la bunu kırmış ama emin olun eğer marketin canlısındaysanız ve küçük grafiklere giderseniz, mesela fiyat buraya geldiği zaman 1 saatlik veya 15 dakikalık grafiğe gidip bakarsanız arkadaşlar, emin olun yine burada bir reaksiyon göstermiş ve burada bir scalp işlemi de yapabilirdiniz. Ve gördüğünüz gibi ikinci çizgimize de yine birinci çizgimiz gibi büyük bir reaksiyon göstermemiş. Ama arkadaşlar fiyat yukarı geldiğinde üçüncü çizgimizde adeta fiyatı yerle bir etmiş. Bakın üçüncü çizgimize gelmiş ve bakın dostlarım, gerçekten böyle bir düşüş hangi stratejiyle yakalayabilirdiniz? Bakın %70'lik bir, bakın %70'lik bir düşüş. Bu arada dostlarım, şu nokta Bitcoin'in şimdiye kadar gördüğü en yüksek fiyat. Yani bu strateji bizim için fiyatın en yüksek noktasını bile gösteriyordu. Burada biz eğer Bitcoin'imiz varsa satabilirdik ve eğer Bitcoin'imiz olmasaydı da burada bir short işlemi açabilirdik. Bu arada tabii ki de burada işleme girdiğimiz zaman şuralara kadar biz işlemde kalmayacağız. Ama güzel bir noktaya kadar biz işlemde kalabilirdik. En azından şu dalganın başladığı noktaya kadar, yani şu şekilde biz burada bir short işlemine girip stop loss'umuzu hemen bunun arkasına koyup ve Hedefimizi de bu dalganın başladığı noktaya kadar koyabilirdik. Ve gördüğünüz gibi riske karşı rewardımız 15. Bu arada dostlarım, siz bu stratejilerle işleme girdiğiniz zaman mesela burada %40'lık bir düşüş beklediğiniz zaman korkmayın. Çünkü biz stratejimizle ileri gidiyoruz. Biz eğer bu şematiğin aynısını mesela bir saatlik grafikte görürsek o zaman buradan buraya kadar düşüşümüz mesela %2, %3 olacak. Bu günlük grafikte olduğu için %40 ve gördüğünüz gibi buradan buraya gelmesi fiyatımızın bakın en az 60 gün sürmüş arkadaşlar. 2 ay sürmüş. 2 ay bizim işlemimiz açık kalmış ama bakın %40'lık bir düşüş. Eğer bunu mesela bir 10 kaldıraçla açsaydınız paranız 4 kat olabilirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stratejimiz muhteşem. Dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Eğer hala videomuza bir like atmadıysanız lütfen yorgunluğumuzun çıkması için videomuza bir like atın ve eğer bu stratejiyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa da yorumlarda sorabilirsiniz. Dostlarım, kripto ile ilgili bir sürü daha video izlemek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.